Merhaba arkadaşlar. Aşk Çeyiz kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Türkiye'nin en çok izlenen dizileri sırasında olan Emanet'in başrol oyuncuları olan Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan birbirinden güzel kareleri sizler için topladık arkadaşlar. Umarız hepsini beğenirsiniz. Siz de diziyle ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olabilirsiniz arkadaşlar. Hepsini beğeneceğinize eminim. Çünkü onları sizlere özel olarak topladım arkadaşlar. Güle güle arkadaşlar. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarımızda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı ve yorumlar bildirmeyi sakın unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.